Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sayfamda sevimli oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en son paylaşımlarını ve en özel, en güzel fotolarını sunmaktayım. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yepyeni fotolarını sizler için video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Ee, sizlere iyi seyirler, hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.